Bu robot süpürge 4200 PPA güçle halılarınızı nasıl temizliyor? Şaşıracaksınız. Merhaba, 2025'in en iyi 5 akıllı robot süpürgesini karşılaştırdığımız videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Roborock Q7 Max, Xiaomi S10, Yeedi Vac 2 Pro, Dreame L10s Ultra ve Eufy G30 modellerini detaylı inceleyeceğim. Hangisi eviniz için en iyi seçenek? Hemen başlayalım. İlk modelimiz Roborock Q7 Max, 4200-4700 PA emiş gücüyle halılardaki en inatçı kirleri bile temizliyor. LiDAR tabanlı 3D haritalama sistemi sayesinde evinizi tam olarak tanıyor ve döner mop teknolojisiyle paspas performansı mükemmel. Roborock Q7 Max, büyük aile evleri ve evcil hayvan sahipleri için mükemmel bir seçimdir. Avantajı: güçlü emiş ve hassas haritalama. Dezavantajı, otomatik toz boşaltma yok. 180 dakika çalışma süresi geniş evler için ideal, ancak otomatik toz boşaltma özelliği bulunmuyor. Xiaomi Robot Vacuum S10 4000 PA emiş gücü ve lazer navigasyon sistemiyle dikkat çekiyor. İkisi bir arada toz su haznesi pratik, ancak 130 dakikalık pil süresi rakiplerine göre daha kısa. Çoklu kat haritalama özelliği ve veri şifreleme sertifikası öne çıkan avantajları. Xiaomi S10, küçük daireler ve fiyat performans arayanlar için uygundur. Avantajı: lazer navigasyon ve uygun fiyat. Dezavantajı, pil süresi kısa. Yeedi Vac 2 Pro, 3000p emiş gücüne sahip. Ancak titreşimli paspas sistemi ve 3D engel sensörüyle fark yaratıyor. 3 inç yüksekliğiyle mobilyaların altına kolayca girebiliyor ve 220-240 dakika çalışma süresiyle sınıfının en uzun pil ömrüne sahip. Yeedi Vac 2 Pro, mobilya altı temizlikte ve uzun pil ömrüyle öne çıkar. Avantajı: titreşimli paspas ve uzun pil. Dezavantajı, kamera haritalama hassasiyeti düşük. Kamera tabanlı haritalama sistemi LiDAR kadar hassas değil. Dreame L10s Ultra Premium segmentte yer alıyor. 1000 pa'ya varan emiş gücü, otomatik toz boşaltma ve mop yıkama istasyonu ile tam otomasyon sunuyor. Halı algılama ve paspas kaldırma özelliğiyle akıllı temizlik yapıyor. Ancak fiyatı oldukça yüksek. Dreame L10s Ultra, tam otomatik temizlik isteyenler için en iyi tercihtir. Avantajı, otomatik istasyon ve yüksek emiş gücü. Dezavantajı, fiyatı yüksek. Son olarak bütçe dostu Eufy RoboVac G30, 2000 PA emiş gücü ve basit navigasyon sistemiyle küçük evler için ideal. Alexa ve Google Asistan desteği sunuyor ancak paspas özelliği yok ve halı kenarlarında performansı düşük.
Eufy G30, küçük evler ve bütçe dostu seçenek arayanlar için uygundur. Avantajı, kompakt ve uygun fiyat. Dezavantajı, paspas özelliği yok. Peki sizin için en uygun model hangisi? Şimdi tüm modelleri yan yana karşılaştıralım. Emiş gücü, paspas özelliği, pil süresi ve fiyat açısından tabloya bakalım. Roborock Q7 Max, 4200 PA, döner mop, 180 dakika pil, orta fiyat. Xiaomi S10, 4000 PA, paspas, 130 dakika pil, uygun fiyat. Yeedi Vac 2 Pro, 3000 PA, titreşimli paspas, 240 dakika pil, orta fiyat. Dreame L10s Ultra, 1000 PA, otomatik istasyon, 210 dakika pil, yüksek fiyat. Eufy G30, 2000 PA, paspas yok, 100 dakika pil, en uygun fiyat. Tabloya göre ihtiyaçlarınıza en uygun modeli seçebilirsiniz. Tam otomatik temizlik istiyorsanız Dreame L10s Ultra, güç ve haritalama dengesi arıyorsanız Roborock Q7 Max, fiyat performans odaklıysanız Xiaomi S10, mobilya altı temizlikte Yeedi Vac 2 Pro, bütçe dostuysa Eufy G30 tercih edilebilir. Sizce en iyi robot süpürge hangisi? Yorumlara yazın, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.